Ne zaman yolumu kaybetsen seni sevgi dolu sözlerin bana ışık olur. İyi ki varsın. Anneler günün kutlu olsun.
Ne kadar tartışsak, ne kadar kavga etsek de seni seviyorum anneciğim. Anneler günü kutlu olsun.
Varlığınla dünyamı güzelleştiren canım annem. Anneler günün kutlu olsun.
Canım annem, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Sen yoksan ben de yokum. Sevginle coşuyorum.
Canım annem, sen benim ışığımsın. Çok güzel parlarsın. Seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
Canım annem, sen benim ışığımsın. Anneler günün kutlu olsun.
Canım anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Canım annem, sen benim için en değerlisisin. Seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
Anneciğim, sen benim hayatımın anlamı değil, hayatımın ta kendisisin. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, seni o kadar çok seviyorum ki ama hiçbir zaman anlatamıyorum. Çünkü sana olan sevgim dünyadan daha büyük. Anneler günü kutlu olsun.
Canım annem her daim yanımda olsun. Anneler günün kutlu olsun.
Beni dünyaya getirdiğin için çok mutluyum anneciğim. İyi ki beni dünyaya getirmişsin. Anneler günün kutlu olsun.
Kalbimde çok büyük bir yerin var annem. Anneler günü kutlu olsun.
Çiçekler gibi kokuyorsun, ailemize ümit veriyorsun. Senin sıcak gülüşün, bize sarılman, tatlı sözlerin hepimize çok iyi geliyor. Zor zamanlarımızda hep yanımızda oluyorsun. İyi ki varsın annem. Senden başka bir anne istemezdim. Anneler günü kutlu olsun. Seni çok öpüyorum. Görüşürüz.
Bazı meleklerin kanada ihtiyacı yoktur.
Annem, sen benim dünyadaki en önemli bireyimsin. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Beni hep sevgiyle büyüten, hep yanımda olan canım anneme anneler günü kutlu olsun.
Her kahraman pelerin takmaz. Mesela senin gibi. Seni çok seviyorum anneciğim. Anneler günü kutlu olsun.
Annem, senin varlığın bana her zaman huzur verir. Ne zaman yolumu kaybetsem senin sevgin bana yol gösterir.
Ben çok seviyorum ki sana olan sevgimi anlatmaya kelimeler yetmez. Anneler günü kutlu olsun.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.